Saati. Prada takım haki, dostluk baki yok emri vaki. Mermiler havadan like İstanbul Fatih. Mermilerle terapi.
Amsterdam'dan kok ister bol yakında amcalardan
Denedim yine şansımı, kader ördü bana bütün oyunları. Ulan kahpe hayat, bana bakmadın. Sensizken bir gün güneş bile batmadı. İstersen seve seve verirsin hakkımı ya da alırım lan aklını. Besmele çek almadan ağzına adımı. Burada kaybetmek istemezsin son şansını.
Yine son durak favela, yakamı bırakmaz bela. Belimi üşütür silah, bindirdim inada.
Kafa is depresif. Gençliğim kayboldu moruk bu yolda. Bizim atakların hepsi full kontra. İnan bana.
Yüzümde maske var
Olması evet olmaması var ya, geldi geldi böyle.
Ama bunu ben yapmadım anne.
Lan çevirebiliriz, çevirebiliriz. Gir.
9 milim pa pa pa.
Ne
Ama ben patlatmadım anne.
Her günüm macera.
Eve hiç gelemedim anne.
Peşimi bırakmadım anne.
Affet affet anne.
607 favela, Gedo infelas. Bir tane binanın içinde dönüyor tüm finans. Yaparım bir alo, kuzen getir pick up. Pick up'ın içinde parçalanmış yedi silah. Şimdi düştük hale, olmuşuz ambale. Yaratıyorum ciro, topluyorum tane tane. Ne yaptıysam kurtulamadım peşimde lanet. Aşk mı büyü mü bilmece mi yoksa kehanet. Kaçtıkça peşimde gölgem gibi, hiç tutmadı verdiği söz.